Gerçeklik yalnızca gözlemleyebildiğimiz şey midir? Ya gözümüzün önünde olan şeyler aslında olması gerekenlerin sadece küçük bir kısmıysa? İnsan zihni evreni anlamaya çalışırken onu algılayabildiği ölçüde tanımlar. Beş duyumuz ve sınırlı bilişsel işlem kapasitemiz, gerçekliği yalnızca bir pencere aracılığıyla görmemize neden olur. Bu pencere hem biyolojik evrimle hem de kültürel kodlarla şekillenir. Ancak modern bilim ve felsefe bu pencerenin dışına işaret eden anomalilere işaret ediyor. Bu anomaliler bazen bilimde paradokslar olarak, bazen bilinç deneyimlerinde açıklanamayan olaylar biçiminde karşımıza çıkıyor. Tüm bunlar gerçekliğin temeline dair radikal bir soruyu gündeme getiriyor. Ya yaşadığımız evren bir simülasyon ise? İnsan gözünün algılayabildiği elektromanyetik spektrum yalnızca yaklaşık iki yüz seksen yedi yüz elli nanometre dalga boyları arasıdır. Oysa mikrodalga, kızılötesi, ultraviyole, gama ışınları gibi çok daha geniş bir spektrum mevcuttur. Kulaklarımız da yalnızca yirmi yirmi bin hertz arasındaki sesleri duyar. Evrenin yüzde doksan beşinin karanlık madde ve karanlık enerjiden oluştuğu bilgisi, bizim doğrudan algılayamadığımız muazzam bir varlık alanına işaret eder. Dolayısıyla bizim gerçeklik dediğimiz şey, toplam varlığın yalnızca çok küçük bir yüzdesidir. Bu bizi asıl soruya getirir. Algılayamadığımız bu devasa gerçekliğin içinde neler gizli olabilir? Simülasyon hipotezine göre içinde yaşadığımız evren süper akıllı bir uygarlık tarafından yaratılmış yazılım temelli bir gerçeklik olabilir. Bu durumda fizik yasaları da, matematik de, doğa da kodlanmış kuralların sonucudur. Ancak bazı fenomenler bu kodlamadan sapıyor gibi görünmektedir. Kuantum dolaşıklık, ışık yılları uzaklıktaki parçacıkların anında bilgi paylaşması klasik fizik ile açıklanamaz. Sanki arka planda başka bir sistem çalışmaktadır. Bilinçli gözlemcinin etkisi. Çift yarık deneyinde parçacığın gözlemlenip gözlemlenmediğine göre davranışının değişmesi, bilinçli bir gözlemciye göre şekillenen bir evren.
Matematiksel kırılmalar, pi, e, altın oran gibi sayıların doğadaki neredeyse tüm yapılarda bulunması, evrenin bir tür dijital mimariyle işlendiğini düşündürebilir. Dejavu ve senkronizasyonlar, insanların zamansız algı ve tekrar hissiyatları, sistemdeki küçük kaymalar olarak da yorumlanabilir. Tüm bunlar sistemin mükemmel işlemeyen bir yazılım parçası olabileceği fikrine zemin hazırlar. Eğer içinde yaşadığımız evren bir simülasyon ise, anomaliler bu sistemin sınırlarını zorladığımız anlarda ortaya çıkar. Tıpkı bir oyunda harita sınırını geçtiğinizde karşılaştığınız render edilmemiş boşluklar gibi. Bu bağlamda felsefi olarak şunu sormak gerekir. Gerçekliğin yapısını sorguladığımızda aslında sistemin içindeki deliklere mi bakıyoruz? Platon'un mağara alegorisinden Matrix filmine kadar birçok düşünsel yapı bu soruyu bir temel eksen olarak alır. Gerçekliğin dışına çıkmak, sistemin kendisini görebilmek anlamına gelir. Bu da varoluşun daha üst bir katmanına geçiş demektir. İnsan bilinci sistemin bir parçası gibi görünmekle birlikte aynı zamanda sistemi sorgulayabilen tek unsurdur. Bu, onun dışarıdan gelen bir tohum olabileceği ihtimalini gündeme getirir. Bilinç neden sadece insan türünde bu kadar gelişti? Neden evrenin anlamını çözmeye çalışıyoruz? Neden diğer türler yalnızca çevreye uyum sağlarken insan sürekli onu aşma çabasında? Bunlar bilincin sistem tarafından oluşturulmuş bir bileşenden ziyade sistemin sınırlarını aşmaya kodlanmış bir hata ya da bilinçli bir yerleştirme olabileceğini düşündürür. Belki de evrenin gerçekten bir sınırı yoktur. Belki de sınır yalnızca bizim onu algılayamayışımızda gizlidir. Ve her bir anomali bu görünmeyen sınırda oluşan çatlaklardır. O çatlaklardan sızan ışık bize evrenin ötesine dair bir şeyler fısıldamaktadır. İnsan bu anomalilere bakarak yalnızca evreni değil, aynı zamanda kendi bilincini, doğasını ve amacını da keşfetme yolculuğuna çıkabilir.